Tabii teknede iş bitmez. <laughs> Her türlü ufak tefek iş. Habire bir yerde bir şey var. Çok büyük bir tekne değil benimki ama çok detay da yok ama ille ufak tefek bir şeyler var. Az da olsa bir el emeğiyle uğraşarak yapabileceğimiz şeyler. Bu da tabii keyif veriyor doğrusu. Neyse gelelim meseleye. Şey çok güzel oldu. Hem ısıyı şey yapıyor pencereler, hem de görüntüyü kapattı, süper oldu. Yani daha güzel olabilirdi, ayrı bir şey. Daha güzel kesimle, daha özenle de neyse. Şimdi konumuz şu. Bu bir yeke dümen sabitleyicisi. Şu ipi, halatı incesi eskimişti. Gittim aldım. Şimdi 8 milimlik halat. Ancak bu ipek dediler de yani yumuşak sentetik malzeme. 8 milimlik normal denizde kullanılan, teknelerde kullanılan halatlar mesela bende de var birkaç yerde ama onlar sert. O sertlerle bu mekanizma çalışmıyor tabii. Yani şöyle bakalım. Şöyle yakından koyayım da sabitleyeyim. Şöyle göstereyim. Size şöyle göstereyim. Bu halatın bakın şöyle örgüsü daha yumuşak. İçinde de boşluk olduğunu düşünüyorum anladığım kadarıyla. Aldığım yerde de öyle dedi. Öyle de gözüküyor. Yani dışarıda sarma var. Sarılmış etrafı iple ama içeride boşluk var. Dolayısıyla böyle bir esneklik katıyor. Sağlamlık yine iyi seviyede ama esnek. Dolayısıyla bu sabitleyicinin mekanizması şöyle çalışıyor. Bakın sağa çekiyor, sola çekiyor. Bu şimdi iki yanda asılı bağlı olacak iki direğe. Rol barların iki dibine bağlıyorum ben bunları. Şu işte dümen üzerinde, yeke üzerinde bu hareket ediyor. Sabitlemek istediğimde şunu sıkıştırıyorum bu mekanizmayı. Yani şöyle sıkıştırıyorum. Dolayısıyla hareket etmiyor. İşte dümeni sabitlemiş oluyor. Çok kullanışlı. Özellikle motor seyrinde, motorla seyrediyorsam çok işe yarıyor. Yani otomatik pilot. <laughs> Yarı otomatik mekanik pilot. Çok yardımcı. Çünkü sadece otomatik pilot veya başka bir aksam yoksa, alet yoksa elektronik, tek başınıza yeke ile saatlerce çok yorucu. Hakikaten çok yorucu. Bunu geçen sene aldım. Çok faydalı, çok memnuniyet verici. Şimdi şeye takınca da göstereceğim. Yerine takınca. Evet, biraz önce rüzgardan ses gelmeyebilir. Biraz önce Halatını da ipini değiştirdiğimiz, incesini değiştirdiğimiz sabitleyici bu. Yeke dümene bu şekilde monte ediyorum. Yani en basit şey bu. Hiç ben sevmiyorum. Herhangi bir şekilde teknede kırmayı, dökmeyi, delmeyi, kesmeyi mümkün mertebe bunları yapmadan problemleri çözmeye çalışıyorum. O bakımdan mesela bu fixeri böyle biraz tabii çok sağlam değilmiş gibi duruyor ama gayet işlevsel, fonksiyonel. Herhangi bir şeye zarar vermeden, demiri kesmeden, biçmeden, çivi çakmadan, vidalamadan çözebilmek benim için çok anlamlı. Burada da bunu yaptım. Bakın şöyle alttan göstereyim. Şu yukarıdan çok basit. Böyle bir küçük tahta <laughs> parçası ölçüsünü alarak kestim bir tahta parçasını. Şöyle alıp böyle yerine koyuyorum. Hiçbir vidalama, hiçbir şey de yok. Ne kestim ne biçtim. Evet, yani biraz hareket ediyor ama benim teknede seyrimi engellemiyor. Hiçbir sıkıntı vermiyor. Neyse, gelelim sadece. Bunu böyle bağladıktan sonra iki taraftan iskele ve sancak ve iskele tarafında aynı şekilde inceyi bağlıyorsunuz. Şöyle bağlıyorum. Şu anda mesela en sonunda sıkılı olduğu için halat hareket etmiyor. İp üzerinde mekanizma hareket etmiyor. Burası da sabit. Yani <laughs> yardımcı gibi, aptal bir yardımcı gibi tut böyle diyorsunuz, duruyor, tutuyor. Yani yekeyi hareket ettireceğim zaman, dümen gibi kullanacağım zaman bunu gevşetiyorum. Gördüğünüz gibi. Herhangi bir açıdayken de sabitliyorum. Yani dönsün olduğu <laughs> yerde veya bir açıyla gitsin gerekiyorsa bu şekilde sabitliyorum. Yeke dümen sabitleyici çalışma şekli, bildiğim ve kullandığım şekilde budur. Benim gibi %99 solo gezen, solo handling ne o? Solo gezip tek başına yelken yapan, denizde dolaşanlar için bence en ucuz, en kullanışlı, en basit yardımcı kaptan bu. Daha önce yardımcı kaptanım buydu. <laughs> Yani oturduğum vakit havuzlukta şu şekilde yardımcı kaptanlık vazifesini yapıyordu ama bu daha mantıklı varken. Bu yoksa mecbur ikinci kaptan bu. <laughs> Yardımcı kaptan bu. Evet. Finike'de bir akşam üzeri öğleden sonra sıcak bir hava ama çok tuhaf bir bulut var karşıda. Upuzun. Uçağa <laughs> benziyor şekli. Buradan görünüşü o.
Birkaç gün içinde en yakın zamanda bir seyre çıkmayı düşünüyoruz. Bir arkadaşla başka bir tekne, iki tekne. İşte Kekova, Kaş, Kalkan, olabilirse Fethiye, Göcek oralara kadar, belki Datça'ya, Bodrum'a uzanacağız. Kısmet. Hava durumuna, halet ruhiyemize ve imkanlara bağlı değişecek bir şey. Şu anki planımız, niyetimiz bu. Seyir hazırlıklarına devam ediyoruz. Ben bugün alışverişlerimi yapmaya başlayacağım birazdan. Akşama bıraktım çünkü çok sıcak. Yakıt almam lazım. Benzin almak lazım. Su ikmali, gıda ikmalini yapmak lazım. Ondan sonra hareket edeceğiz.